Bloomberg Avrupa Genel Merkezi'nde Foster Partners tarafından Londra'da yapılmış bir yapı. Yapı yapılırken cephesinde kum taşı malzeme ve kızıl ahşap meşeler kullanılmış. Kızıl meşe kullanımının daha yoğun bir hali ise iç mekanda yer almaktadır. Özellikle yapının merkezinde vortex oluşturacak şekilde ve iki katlı genişlikte vortexler oluşturacak şekilde kullanılan kızıl meşeler AHEC firması tarafından sağlanmıştır. Kızıl meşe zaten sürdürülebilir bir malzeme olduğu halde firma ahşapların yaşam döngüsü analizlerini yaparak karbon ayak izinin minimum indirilmesini sağlamış. Ayrıca yapıda geniş açıklıklar yer almakta. Bu açıklıklar doğal havalandırmaya katkı sağlamakta ve akıllı havalandırma sistemleriyle entegre edilerek sensörler sayesinde enerji tüketimi en minimumda tutulacak şekilde yapının havalandırma sisteminin sağlanmasına katkıda bulunmaktadır. Bulunan bu açıklıkların dış cephelerinde ise güneş yönlendiriciler, güneş kontrol kanatları yer almaktadır. Bu bronz kanatlar yapının cephelerinde yönlere, yönelimlere ve güneş yoğunluğuna göre ayarlanarak doğal aydınlatmaya katkı sağlanmıştır. Yapıda yer alan yapında yapının aydınlatması da pardon. Yapının aydınlatması için 500 binden fazla tekil led kullanılmıştır. Bu ledler alüminyumdan yapılmış ve çiçek şeklini almış panellerin kesişim noktalarında yer almaktadır. LED kullanımıyla elektrik tasarrufu, elektrik tüketimi minimumda tutulmuştur ve kullanılan paneller sayesinde yansıtıcılığı sayesinde ideal çalışma ortamının için gerekli 300 lüks parlaklığa ulaşılmıştır. Bu levhalar sadece ışığın yansımasını değil, akustik açıdan da yapı içerisinde yarar sağlamıştır. Bunun dışında en üst katta yer alan çalışma alanları yer almaktadır ve bu alanların üstlerinden yine alüminyum paneller sarkmıştır. Bu paneller ışık reflektörü olarak kullanılıyor ve iç mekandaki yine akustikte ses emilimini sağlayarak daha verimli bir çalışma ortamı sağlamıştır. Isıtma yapı içerisinde akıllı sistemler kullanılarak ısıtma, havalandırma gibi tesisatlarda ve iklimlendirme tesisatlarında minimum enerji harcanarak en verimli hale getirilmesi sağlanmıştır. Onun dışında bir de yapının dışarısında bulunan bir su heykeli enstalasyonu yer almaktadır. Bu Unutulmuş Akarsular adındaki heykel, Antik Walbrook Nehri'nin aktığı bölgeye atıfta bulunmanın yanı sıra endüstriyel malzeme ile suyun birleşimi sayesinde de çevresel sürdürülebilirliğe atıfta bulunmaktadır. Şu orta kısımda genel olarak yapıda kullanılan sistemlerin özetini bir diyagram halinde yer vermiştik. Yapıda yağmur suyu kullanımı sayesinde ve düşük akışlı armatürler kullanılarak su tasarrufu yapılmaktadır ve bu da yaklaşık %3'lük bir su tasarrufu sağlamıştır. Çiçek şeklinde yer alan entegre tavan panelleri sayesinde %40 enerji tasarrufu sağlanmıştır ve aydınlatma dışında da akustik soğutma ve ısıtma gibi sistemlerde de bu tavan panellerinin faydası yer almaktadır. 117 doğal havalandırma için 117 kanat bulunmaktadır. Bunun yanı sıra mekanik havalandırma ile de soğutma ve havalandırma sistemleri yer almaktadır. Enerji tüketimi genel olarak yapıda %35 tasarruf sağlanmakta. Karbondioksit tasarrufu da yer almaktadır. Yapı birden çok enerji tasarrufu için birden çok ödül almıştır. 3 tane BREEAM ödülü, LEED sertifikası gibi farklı alanlarda ödülleri var. Onları da buraya yazmıştık. Şeklinde. Sanırım sunum bu kadardı. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz. Var mı sorusu olan arkadaşlar? Hipotrokoid ne demek? Baktın mı hipotrokoid?
Hocam şu şekline deniliyormuş.
R yarıçaplı bir çemberin içinde yuvarlanan R yarıçaplı bir çembere bağlı olan bir nokta tarafından izlenen yuvarlanma eğrisiymiş.
Görselde.
Yani geometrik bir kavrammış.